Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir kutu açılışıyla karşınızdayım. Arkadaşlar hiç diğer videolarımda oranları göstermiyorum. Ama bu videoda oranları göstereyim şöyle size. Yani efsane artık çıksın şu hesaba. 0.15. Yani hiçbir şey çıkmıyor. Arkadaşlar 18 tane şeyimiz var, bir şeyler. Şimdi öncelikle klasik savaş kutularımızdan başlayalım deyip bir tanesini patlatıyorum ve hiçbir şey çıkmıyor. Ve ikinci savaş kutumuza geçiyoruz. Patlattım, bunlar zaten boş geçsin. Bunlar köylü şansı atmış zaten. Kutuları. Bunlardan zaten bir şey istemiyorum. Bunlar karakter oranlarını arttırsın yeterli. Bu kutudan bir 8 yazsa var ya, mükemmel olur. 3 karakter. Neydi onun? Şeyin çıkma ihtimali yok aksesuar ve yıldız gücün. Çünkü hiçbir şey yükseltmedim karakter çıksın diye. Şöyle bakın, sadece şeyle yükselttim, o da full. Piper'da yükselttim, o da full. Şöyle leveli düşük olan şeylere verelim. Ha, Carl da full. Aa, iki tane 5'li. Ay yok, 8'lik de var. 8'lik de verelim. Bir rütbede en yüksek olan karakter. Şuradaki 50'yi de Griff'e mi versek belli mi? Bence Griff'e verelim gitsin. Allah. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Bismillah dedim ve açtım ilk kutumu. Evet. Bu nasıl bir kutu ya böyle. Sadece Belle'ye vereceğim. Patlattık Belle'yi de. Bam diyoruz, açıyoruz. Ve pat diye patlattık. 95 altın mı? Oha kardeşim. Bir karakter çıkmazsa oyun aşırı ayıp edecek demektir. Ama niye bu güç puanından bu kadar veriyor? Allah Allah. Mega kutuyu bırakacağım. Ve son büyük kutu. Bir karakter çıkmazsa yani bayağı üzüleceğim yani. Ama yeter yani, güç puanına şimdi başlattırma ha beni. Dakikada. Dakika başı güç puanı veriyor arkadaşlar böyle. Ve 27. büyük kutuyu da açtık. 51 altın ama hiçbir şey yok. Ve 29'daki büyük kutu, artık son büyük kutular. 39 altın ve karakter geliyor. Ne geldi? Bir. Ha, çok verdim yanlışlıkla. Neyse bir şey olmaz. Dördüncü destansındayız. Ama ben bir efsanevi istiyorum ya. 31. büyük kutuyu açıyoruz. 31. kademede. Hadi bismillah.
Çıkmadı ya. Evet. Aga. Şimdi ise megalara geçiyoruz. 288 altın ve 5 altın. Abi son kutumuz. Ya Allah bismillah. Ayıp ettim ama. Ama bayağı sinirlendim. Hadi bir iyi verdin, iyi teşekkürler de. Neyse ya ben şu 35'teki büyük kutuyu da kasayım geleyim arkadaşlar. Videoyu durdurayım o sırada. Arkadaşlar ben şimdi karar verdim. İlk maçtan sonraki maçları. Rico ile 3 maç kazan görevi ve çift hesaplaşmada 3 savaş kazan görevini sizle yapacağım. İlk savaşımı yaptım ben, kazandık. Şimdi diğer savaşları sizle beraber yapalım. Yoksa video 3 dakika olur. Kısa yani. Shelly ile Dynamike bana doğru yardırıyorlar. Çok iyi kurtulduk. Bizim adam öldü. Şöyle. Hiç iyi değil. Hiç. Geliyor bu arada bir Shelly. Sen geliyorsan öleceksin kardeşim. Merak etme. Buradaki yükü Edgar alsın. Abi niye AFK geliyorlar benim takımıma ya? Alamadık. Bak o yük de gitti. Şuradan bu yükü. Ya ama yeter ya. Arkadaşlar benim noobluğum değil. Niye AFK geliyorlar? 3 maç oynadım. 3'ün ikisi AFK. Yeter ya. Bu videoda ID'mi de vereceğim de bir arkadaş ekleyeyim de adam akıllı şöyle bir oynayalım. Vallahi şu otomatik eşleşmeden bıktım. Eskiden çok arkadaşım vardı. Şimdi hepsi oyunu bırakmışlar. Ben de bırakmıştım. Geri geldim. Neyse bu AFK değil. Güzel. Adamsın lan King Kong. Adamın ismi bu arada. Lego King Kong derken bana göre King Kong. Ve ben King Kong'u sevdiğimden dolayı yani. Bu Godzilla güçsüz değil. Godzilla bayağı bir güçlü. Arkadaşımı koruyorum be. Nasıl ölüyoruz? Kaç. Bismillah bismillah. Evet. Adamsın lan King Kong. Carly adamsın. Helal lan sana Carly. 4, 3, 2, 1. Aaaa, oyun. Aaaa. Bak şimdi videoya girmesem 3 maçın 3'ünü kazanırdım. Ama videoya girdiğim için böyle oluyor. Hadi abi bu maçı kazanalım. Video bir saat oldu. Noobluğum tuttu şimdi. Hızlıca kutuları var. Ben de şu an tarafta kutu var mı diye bakıyorum. Yokmuş.